Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Turkcell'de telefon almak için puan nasıl öğrenilir sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Turkcell akıllı telefon puan sorgulama işlemi alttaki yöntemlerle yapılabilir. Turkcell İletişim Merkezi ve Turkcell satış noktalarından puan sorgulaması gerçekleştirebilirsiniz. Turkcell'in cep merkezlerinden bu işlemi gerçekleştirebildiğiniz gibi 532 Turkcell müşteri hizmetlerinden puan sorgulaması yapabilirsiniz. 532 arayıp puanınızı buradan öğrenebilirsiniz. Onun dışında dijital operatör uygulaması veya SMS yöntemiyle de akıllı telefon puan sorgulama yapılmaktadır. Direkt olarak öğrenmek için aslında dijital operatöre girip buradan puanınızı, telefon almak için finansman puanınızı öğrenebilir. Öğrenemediyseniz yine 532'yi kısa yoldan arayabilir ve mevcut puanınızı rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Turkcell'de telefon almak için puan nasıl öğrenilir sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.